Sivas Katliamı'nın yirmi yedinci yıl dönümü vesilesiyle anma törenleri düzenleniyor. bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Madımak Oteli'nde katledilen otuz üç aydın için kentte de çeşitli etkinlikler var. Artı T V muhabiri Nalin Öztekin Sivas'ta bir de konuğu olacak. Hemen sözü kendilerine bırakalım. Nalin, seni dinliyoruz.
Evet Duygu, senin de aktardığın gibi Sivas'tayız. Madımak Katliamı'nın yirmi yedinci yıl dönümünde etkinlikleri, anma törenlerini ve verilen mesajları aktarmaya devam ediyoruz. Tabii ki yirmi yedi yılda neler değişti, neler değişmedi, hangi talepler ön plana çıkacak bu sene diye aynı zamanda konuklarımız da oluyor. Onlara da mikrofon uzatmaya çalışıyoruz. Ve şimdi bir konuğumuz var yanımızda, hemen kendisine dönelim. Daha fazla sözü uzatmadan Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Sivas Şube Başkanı Hidayet Yıldırım bizlerle birlikte. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Televizyonun başında bizi izleyenlere de selamlarımı sunuyorum.
Peki. Hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi valiliğin bir kısıtlama kararı var yarına ilişkin. Önce buradan başlayalım isterseniz. Evet. Bu karara karşı yarın tam olarak nasıl bir programla birlikte siz anmaları gerçekleştireceksiniz?
Ee, gerçekten Türkiye'de ve dünyada e, çok kötü bir dönemdeyiz. Pandemi dönemi yaşamaktayız. Bu dönemden dolayı bu yıl e, Sivas'ta e, yirmi yedi yıl önce e, yaşanan bir katliamı anmak istediğimizde ister istemez devletle oturup bu işi nasıl anabileceğimizi konuşmak durumunda kaldık. E, pandemi süreci yani insanları ayırt etmeden Alevisi, Sünnüsü, Çerkezi, Lazı, yani Kürdü, Türkü hiç kimseyi ayırt etmeden herkese vuruyor. Bu anlamda e, biz pandemi sürecinde Sivas katliamını anarken e, sembolik olarak yapmayı düşündük. Onun için de <clears throat> valiliğe başvurumuzda e, katliamda hayatını kaybedenlerin aileleri, e, yine e, özellikle Alevi kurumlarının genel başkanları, e, Pir Sultan Abdal Derneği Genel Merkez Yöneticileri ve e, Pir Sultan Abdal Derneği'nin bulunan seksen iki şubesinden şube başkanlarına ilgili e, ve Sivas'tan da belli bir şeyle anmayı talep ettik. Fakat valilik bunu kabul etmedi. Özellikle dışarıdan gelenleri kabul etmedi. Yani kendince de haklı yanları da var. Ama biz bu konuda e, dün işte iki saat valilikle oturduk, tartıştık bu konuları. Bizim genel başkanlar ve ben oturduk. Vali, işte jandarma ve emniyet müdürü oturduk, tartıştık. En sonunda e, Telekom'un yanından e, Madımak Oteli'ne kadar yürünecek. Madımak Oteli'nde anmamızı gerçekleştirdikten sonra geri çıkacağız. Fakat valiliğin almış olduğu bir karar var. Sivas dışından özellikle e, şehit aileleri, genel başkanlar ve genel merkez yöneticilerin dışarısı, dışında kimseyi istemiyorlar. Pandemi dolayısıyla. Ee, onun için dışarıdan bize gerçekten duyarlı olan arkadaşlarımız binlerce telefonlar, e, gerek WhatsApp'tan gerek e, diğer sosyal medya araçlarından e, telefon ederek e, ulaşmaya çalışanlar var. Ve bunlara da söylediğimiz şey bu. Dedik ki pandemi süreci arkadaşlar dışarıdan gelenlere e, valilik kabul etmiyor. Artı yani bu süreçte gerçekten Sivas'ta pandemi geçmişe göre artmış durumda. Şu anda yanı başımızda üç tane apartmanda şey var. E, karantina var. İşte Şarkışla'da karantina var. Yani buna benzer birkaç tane yerde vakalar da bayağı artmış durumda. Bunun için direnemedik de yani insanların sağlık sorununu, sağlık e, yaşama, yaşam sorunlarını e, risk etmek istemedik. E, bunun için bugün daha yeni bir çağrı yaptım şube başkanlarına, arkadaşlar mümkünse gelmeyin diye. Ki bu çağrıda da hala e, nedir e, sözümün arkasındayım diyeyim. E, çünkü yani gerçekten sağlık sorunu var. O sağlık sorunu hepimizi ilgilendiriyor. Bir yıl sonra bu anmaları daha kitlesel yapabilmek için bizlerin ve tüm canlarımızın yaşaması gerekir. Sağlıklı olması gerekir. Onun için bu sene anmaları, yani onların adına biz burada yapacağız. Ee, gerçekten onların söylemesi gerekenleri biz söyleriz. Ee, o konuda e, şey olsunlar ki olacaklarına da inanıyorum bu konuda.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi yirmi yedi yıldan bahsediyoruz. yirmi yedi yıl çok uzun bir süre. Hem aileler adına hem sizler adına hem de bu konuda mücadele verenler açısından. Neler değişti, neler değişmedi? Bir utanç müzesi talebi vardı. Ancak o noktada İl Özel İdaresi'ne bağlı bir yapı bulunuyor Madımak Oteli'nin yerinde. Neler değişti? Bu yıllar içerisinde Alevi kurumları tam olarak hangi taleplerle yeniden dile getirdi yaşananları?
yirmi yedi yıl içerisinde neler değişti? yirmi yedi yıl içerisinde ilk iki üç senede Madımak Oteli'nin üzerini restore ettiler, su, e, boyadılar, badanaladılar. Yani o katliamın izlerini sildiler. Yani katliamı unutturmaya çalıştılar ama o katliamda katledilen insanların yakınları, özellikle bizleri, dostları, e, akranları, yarenleri e, bunu unutmaz tabii ki. Daha sonra oteli et lokantasına çevirdiler.
Daha sonra işte Bilim Kültür Merkezi denen bir şey adında e, isim altında e, tekrar restore ettiler. Ve oraya e, katliamda hayatını kaybeden otuz üç can, canımız artı iki tane otel görevlisinin dışında dışarıda yak yak diye bağıran ve o otuz beş canı yakmaya teşebbüs eden veya onların içerisinde bulunan, hatta kibrit çakan da vardır belki de, iki tane katilin ismini de oraya yazdılar. Şimdi buna karşı biz yirmi yedi yıldır mücadele etmekteyiz. yirmi yedi yıl içerisinde ettiğimiz mücadelelerde baş, e, mesafe kat ettik mi? Belli mesafeler kat ettik. Neyi yaptık? İşte et lokantasını kaldırttırdık. E, mücadele e, ederek bu oldu. Neyi yaptık? İşte e, Madımak Oteli'nin tekrar utan, utanç müzesi olması için bir takım girişimlerde bulunduk. O iki ismin kaldırılması için girişimlerde bulunduk. Hala bulunmaktayız. Ha, bu sene edindiğimiz bilgilere göre o iki ismin kaldırılma şeyi ailelerin de, o iki katilin ailesinin de vermiş olduğu bir şey var. Dilekçeler var. Bizim çocuklarımızın ismini oradan kaldırın diye. Büyük ihtimalle bu emniyetin filan şeyiyle, teşvikiyle olmuş bir iş gibi geliyor bize anlatılanlara göre. Önümüzdeki yıl belki o kaldırılabilir, iki isim silinebilir. Artı oranın müze olması konusunda dün görüşmelerimizde biraz devletin de müze olmasından yana ama biz utanç müzesi diyoruz. Onlar utanç müzesi yerine başka isim kullanılsın filan gibisinden şeyler getirdiler. Bakalım yani önümüzdeki süreçte bunları da şey yapmaya çalışacağız, gidermeye. Yine bu yıllar içerisinde işte geçmişte o katliamın yaşandığı dönemdeki Başbakan Tansu Çiller aynen şunu demişti. İyi ki dışarıdaki halka bir şey olmadı diye bir şey söylemişti. Yine bugünlerde Cumhurbaşkanı olan e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan işte zaman aşımı süresinde zaman aşımı hayırlı olsun şeylere diye e, işte bir takım sözler söylemişti. Yine e, mahkemede bas bas bağıran Allah adına yaktım, Allah adına yaptım, bir daha yaparım aynı şeyler olursa diyen e, adını anmak istemediğim katili bugün Cumhurbaşkanı e, affetti. Yani bizim taleplerimiz yine e, bunun dışında aranan e, katilleri arananlar listesinden çıkardıklarını öğrendik. Yani buna benzer olumsuz bir takım gelişmeler oldu. Ama biz tüm bunlara rağmen mücadelemize devam edeceğiz. Ee, yarın da saat on birde yine e, canlarımızla, e, gerçi valilik yüz kişiyi geçmemek üzere bir sınır koydu ama her şeye rağmen Onda yüz kişiyi geçmek üzere sınır koysa bile otuz üç tane canımız yanımızda. Yine otuz üç tane canımızın e, şeyleri yanımızda, flamaları şeyleri yanımızda. Bu onların yüzünü ikiye üçe katlar bizce. Hatta daha çok katlar. Çünkü o otuz üç can bizim için e, üç yüz otuz bin can demektir. E, onun için e, her ne kadar kısıtlı olsa da e, onları anmaya devam edeceğiz.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Pir Sultan Abdal Derneği Sivas Şube Başkanı Hidayet Yıldırım bizlerle birlikteydi. Yarın saat on bir itibariyle bundan tam yirmi yedi yıl önce Sivas'ta Madımak Oteli'nde katledilen otuz üç aydın ve sanatçı için anma düzenlenecek. Valilik bir kısıtlama kararı olduğunu belirtti. Ancak öte taraftan da Alevi kurumları ve hayatını kaybeden kişilerin aileleri, birinci dereceden yakınları orada olmakta ısrarlılar. Bizler de yarın saat on bir itibariyle yaşananları birebir aynı noktadan sizler için canlı olarak yayınlamaya ve aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik Sivas'tan aktaracaklarımız bu kadar.
Teşekkürler Nalin, sana ve konuğuna.